Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Aynen öyle. Bugün mobil bir korku oyunu olan EYES oynayacağız arkadaşlar <laughs> bu arada. Gerçekten çok uzun zamandan beri ilk defa mobilden bir korku oyunu oynuyorum ve nasıl olacak hiçbir fikrim yok şimdi. Öncelikle ilk defa oynadığım için kolayın da bir düşüğü olan acemi bölümüyle başlamak istiyorum. Bulunacak para çantaları 6. 6 tane kese bulacağız. Gözleri biriktirip canavarın konumunu göreceğiz. Yes. Tamam. Başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar aşırı derecede acele etmeme gerek yok. Neden? Çünkü şu anda bu ilk bölümümüz olduğu için ilk bölümün ilk videosunda acemi modda oynuyorum. Hem şöyle az çok eve öğrenmek için hem de sizlere oyunu gösterebilmek için. Bu odadan çıkıyorum. Buranın tabii çıkabilirsem. Aha, işte bu. Bununla canavarın nerede olduğunu öğreneceğiz. Şu dolaplara bir bakalım. Bir tane bulduk. Toplamda 3 oldu. Harika. Aha, seni de alalım. Mutfaktan çıkıyorum arkadaşlar. Çok uzun zamandan beri mobilden bir korku oyunu oynamıyordum. Benim için de iyi oldu. Yes. Tamam. Şimdi buradan da bulduk. 4. 2 tane daha lazım bize. Bize 2 tane daha lazım canlar. Bu 3 yere baktık. Şimdi şurası. Aa, buradan geçiliyormuş. Ben buradan geçilmiyor zannediyordum. <clears throat> Sesim kime kaçtı? Buradan geçilmiyor zannediyordum. Arkadaşlar geliyor. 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 Vallahi geliyor. Yerine bakalım. Burası neresi? Bu katta mı? Bu katta mıydı? Daha bir tane daha bulmam lazım. Bir kese daha. Ay kafayı yiyeceğim. Bu katta mıydı? Şu an görünmüyor sanki. Ama oradaysa. Tamam. Şu anda temiz. Bunu al. Bir kese daha, bir kese daha lütfen. Bir kese daha bulmam lazım. Hemen şu odaya dal.
Ne oluyor? <laughs> Bu odada anlamadım ki. Allah'ım geldi sandım bir an. Bir an geldi sandım. Arkadaşlar televizyona falan bir şey. Bu nerede? Ben şuraya bir girebilir miyim? Yerine bakacağım. Hii. Bu kat burası. Arkadaşlar bu katta çünkü şu anda. Ama bu acemi versiyon. Acemi bölüm yani bu ilk yeni başlayanlar için. Buraya gelir mi ya? Bizi duvarları görebiliyor mudur ki? Ya bilmiyorum, görememesi lazım ama. Arkadaşlar biz 5 tane bulduk. Biz yine buraya bir girelim. Buraya bir gir. Bir daha bakalım. Burası neresi? Bu kadar mı gösterdim? Ben anlamadım orasının neresi olduğunu. Kes kes. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Çıkışı bul ve kaç diyor. Şimdi arkadaşlar son kez bir daha bakacağım nerede olduğuna. Kapıyı açtığımda bu koridordaysa kaçamam. Yakalanırım çünkü mecbur. Burası bu kat değil ya. Variller falan var. Variller falan var. Bu kat değil. O ya yukarıda ya aşağıda ve çıkış kapısı tam burada arkadaşlar. Ben gidiyorum. Demin buradaydı. Bakın bunu görmüş. Ben çok fazla riske atmayayım. Ay, ben gerçekten riske atmak istemedim arkadaşlar. Riske atmak istemedim ve o yüzden hemen başladım. Çok iyi. Şimdi biraz önce acemi modda oynadığımız için şu anda bir tık yükseltiyorum oyunu, zorlaştırıyorum. Kolaya geçtim. Bu sefer 12 tane kese bulmamız lazım. Yine aynı odadan başladık. Sanırım hep aynı odadan başlatıyor. Bu güzel bir şey aslında. Map'i iyice öğrenmiş oluyorum. Tamam, bu oda bitti. Seri şekilde. Mutfak mıydı? Yes. Çok uzaktan algılamıyor. Çok yaklaşmanız lazım dolapları açabilmeniz için. Burada başka bir şey var mı? Hayır. Buradan da çıkıyorum.
Burası mıydı? Evet. Bizim var ya deliler gibi kese bulmamız lazım. Hayır, kese istiyorum. Bu arada oyunun adı EYES arkadaşlar. Şurada bir Ice var. Oyunun adı EYES. Ücretsiz şekilde indirebiliyorsunuz. Bu bilgiyi de size vereyim. Bu odada bir şeyler olabilir. Küçük oda ama. Keşke bir tane kese koysaydınız be. Şu an serbest sanki. Şu an serbest. Ama birazdan ne olur hiçbir fikrim yok. Evet, biraz önce buraya kadardı oyunumuz. Bu odadan sonra çıkışa ulaşabilmiştik. Kese, yes, işte bu. Bu odadan hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı bu odadan. Daha 7 tane bulduk. Hii. Orada yemin ederim geliyor. Yemin ederim geliyor. Abi ne yapacağımı şaşırdım. Buraya saklanmaktan başka hiçbir çaremiz yok arkadaşlar. Buraya girmesin diye dua edeceğiz. İşte bu yukarı merdivenleri. Evet. Görmem lazım. Aşağı mı indin, yukarı mı çıktın? Aşağı mı iniyor? Aşağı indi. Arkadaşlar aşağı indi. Koşarak yukarı çıkmamız lazım. Eğer birazcık bir şeylerden şansımız varsa. Haydi. O aşağı indi. Ne olur yapabilelim. Hadi yetişsin, yetişsin. O aşağıda. O aşağıda. Eminim ya, ben öyle gördüm. Evet, yukarı geldik. Arkadaşlar 7, hala 7. Kese lazım. Bize daha fazla kese lazım. Böyle bir evet. Yes, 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 yes. Hii, Allah'ım burası neresi? Bir dakika dur. Çık çık çık. Bu odada başka bakmadığımız yok. Burası neresi? Aman Allah'ım, burası neresi? Keseleri gördünüz mü siz de? Ben gördüm.
Yeterince tamam arkadaşlar, kabul etti. Şimdi burası neresi? Gerçekten bizim çıkış kapısını bulup kaçmamız lazım. Yapabilir miyim asla bilmiyorum. Ama bence mükemmel bir oyun seçtim sizin için. Bu sefer öyle hissediyorum. Yani birçok oyunumuz çok güzel ama bu ekstra heyecanlı. Aga be, senin çıkış kapısı sanmıştım ama hayallerimle oynadım. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar ya bu kadar olmaz ya. Çıkış kapısına doğru gidiyordum ya. O zaman arkadaşlar bu mükemmel bölümün sonuna geliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yorumlara oyun önerilerinizi yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu oynadığımız oyunun adı EYES'tı. Dilek Bozkurt sizlerleydi. Sevgiler, saygılar. Hoşçakalın. Bay bay.